Tarım ve Orman Bakanlığı'nın koordinasyonunda ilgili kesimlerin tespit ettiği komite tarafından yapılan iki bin yirmi üç yılı fındık rekolte çalışmalarında fındık üretimi yapan illerin dokuzunda rekolteler belirlendi.
Ben beş yüz dönüm çeltik yap.
Fındıkta çotanak sayımı ile yapılan rekolte tahmin çalışmaları Giresun, Trabzon, Artvin, Rize, Düzce, Kastamonu, Samsun, Sakarya ve Kocaeli illerinde belirlendi. Yapılan çalışmalarda Doğu Karadeniz illerinde genelde rekoltenin düştüğü görülürken Batı Karadeniz illerinde ise rekoltenin yükseldiği tespit edildi.
Sen acı, sen tatlı. Yoruldum kız.
Şey, ak,
Rekolte çalışmaları tamamlanan dokuz ile göre tahmini rekolte dört yüz elli bin dört yüz seksen beş ton olarak tespiti yapıldı. Ordu, Sinop, Tokat, Gümüşhane, Zonguldak, Bolu ve diğer illerde ise çalışmaların devam ettiği öğrenildi.
Sana.